Herkese selamlar. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. APT Coin'de çok büyük bir yükseliş daha yaşandı. 3 dolardan aldığımız coin 18-19 dolara kadar yükselmiş durumda arkadaşlar. Şuradaki düşen trend kırıldıktan sonra coin'e girdik. Coin 4-4.5x yapmış durumda. 15 doların üstünün ben de zor olacağını düşünüyordum. Hani bunu zaten videolarda, bir önceki videoda ve canlı yayında konuşmuştuk. Ama coin 15 doları kırdıktan sonra bile 20 dolara gitti. Psikolojik dirençler çalışıyor. Yani 10, 15 ve 20 arkadaşlar psikolojik dirençti zaten biliyorsunuz. 10 dolar coin'in ATH bölgesi olduğu için kırıldıktan sonra 15 dolara gitmeme ihtimali zaten yoktu psikolojik direnç olacağı için. Şu şekilde tam olarak 14 dolar 73 sent seviyesinden reddedi, bir düzeltmeye girdi. Sonrasında 20 dolara kadar coin yükselmiş durumda, değil mi? 3 dolardan aldığımız coin 20 dolara gitti arkadaşlar. Yani hani bir gerçekten desteğinizi esirgemeyin. Canlı yayınları bu yüzden sürekli kaçırmamanız, videoları sürekli kaçırmamanız gerektiğinden bahsediyorum. Coin'i burada canlı yayında 8 Ocak'ta düşen trend kırılımı sonrasında aldık ve deli gibi yükseldi. En çok yükselen coin şu an markette APT, günlükte eksi 1.46 gösteriyor. Çünkü her şey düşüyor. Bu coin de zaten artık yükselemez diye düşünüyorum. 20 dolara kadar gelmiş durumda. Düşüşü çok kötü olacak. Elinizde varsa buralara kadar tuttuysanız zaten kar ala ala ilerlenmesi gerektiğinden sürekli bahsediyordum ama elinizde hala varsa satmadıysanız buralardan en azından kar alın arkadaşlar. Kar alınması gerekiyor. Yani coin bir anda 50 dolara veya 100 dolara yükselemez diye düşünüyorum. Market giderse tabii ki coin'in yükselişi devam eder ama diğer coin'lere de para girişi olabilmesi için, sadece APT yükselmemesi için coin'de short baskısı büyük bir şekilde oluşacaktır diye düşünüyorum. Aynı Dogecoin gibi düşünmek gerekiyor. Doge çok yükseldi. Diğer altcoin'lere para girişi olmadı. Sonrasında Dogecoin düştü. Diğer altcoin'ler yükseldi ve Dogecoin hala toparlanabilmiş durumda değil, değil mi? Yeni Solana olabilecek mi diye konuşuyorduk. Yeni Solana oldu arkadaşlar. Coin 3 dolardan her şey düşerken 20 dolara kadar yükselmiş durumda. Tabii ki Solana ile kıyasladığımızda Coin'in ATH 260 dolar. Arada çok büyük bir fark var ama bu şekilde değil. Şu şekilde düşünmek gerekiyor. Yani Solana yükselirken biz boğadaydık. Bir boğa yaşanıyordu. Şu an markette bir boğa yok. Hala büyük bir yükseliş yaşanmış durumda değil. Diğer altcoin'ler yükselmiyor. Bitcoin yükselmiyor. Tam tersine şu an Bitcoin düşüyor arkadaşlar, değil mi? 23.400 doları kırabilmiş durumda değil. Buna dikkat etmek gerekiyor. Günlerdir bahsettiğim 23.400 dolar kırıldıktan sonra Bitcoin'de zaten tüm altcoin'ler devam edecektir. Ama APT coin market yükselse de çok daha fazla yükselemez. Hatta çok büyük bir düşüş yaşayabilir diye düşünüyorum. Yani çok yükselmiş paritelere girmek yerine diğer altcoin'lere girmek gerekiyor arkadaşlar. Dogecoin çok yükseldi. Herkes en tepeden aldı. Hala zararda olan birçok insan var, değil mi? Bu yüzden Çok yükselmiş coin'e girmek yerine yükselmemişlere girmek gerekiyor kesinlikle. Coin'i kaçırdıysanız sorun yok. Markette fırsat bitmez. Çok daha fazla apt coin karşımıza çıkacak. APT'den daha fazla yükselecek coin'ler karşımıza çıkacak. Olay tamamıyla şu an para kaybetmemek. Kârdaysan kar almak gerekiyor. Eğer işleme hiç girmediysen, APT'yi şu ana kadar kaçırdıysan ve çok fazla yükseldiğini görüp zaten yükseliyor diye aldıysan bu çok büyük bir hata. Buradan da kar almadıysan çok çok büyük bir hata. Coin 3 dolardan 20 dolara gelmiş durumda. Yani şu grafik arkadaşlar, hiç temizlemedim grafiği, hiç silmedim. Tam olarak şuradan beri bu coin'i konuşuyoruz zaten canlı yayında. İşleme buradan girdik. Her seviyeden kar ala ala ilerledik değil mi? Kar alan adam batmaz arkadaşlar. Kar almak kötü bir şey değil ama markette çok büyük bir düşüş yaşanırsa da sen kar aldıysan işlemi zararda kapatmazsın. Kar etmiş olursun. O yüzden her seviyeden kar ala ala ilerledik. Bu grafik hiç temizlenmemiş bir grafik. Tamamıyla bu şekilde canlı yayınlarda konuştuğumuz gibi. Şimdi apt coin hedeflerini konuşmak gerekirse arkadaşlar bakın dipten şu coin'e spotta bakıp bir Fibonacci çekelim değil mi? Hedeflerini konuşalım. 50 dolar hedef vermiştim ben. Bu Fibonacci ve grafiği tamamıyla temizleyelim. apt coin de 50 dolar hedef vermiştim ama bu boğada gelebilecek bir hedef demiştim. Coin şu an 20 dolara gelmiş durumda. Hatta cayır cayır düşüyor. Yani 0.786'yı hatta ATH'ına falan atalım ki hedefler tamamıyla düzgün bir şekilde belli olsun. 0.786'yı eski ATH'ına attığımda Fibonacci dirençleri bu şekilde karşımıza çıkıyor. 19 dolar 52 sentin üstünde kapatamamış. Kapatsaydı 23 dolar 32 sente kadar gelecekti. Sonrasında 28 sent, sonrasında 35 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Bu Fibonacci hedefini tabii ki uzatabiliriz. Nasıl uzatabiliriz? Coin'in ATH'ı değiştiği için 0.618'i buraya koyup Fibonacci'yi uzatabiliriz arkadaşlar. Bu da 48 dolara tekabül ediyor. Yani şu şekilde düşünmek gerekiyor. Bu coin bu direnci kırdıktan sonra, yani 20 dolar 49 sent direncini kırdıktan sonra 48 dolara kadar yükselebilir. Dirençler de karşımızda şu şekilde 25 dolar, 31 dolar, 37 dolar, 48 dolar. Ama hiçbir şey yükselmiyor apt coin yüzünden. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Yani sonsuza kadar bir coin yükselemez. Çok güzel kar ettik. Çok güzel para kazandık. 3 dolardan yakaladık. 20 dolara yükseldi coin. Evet ama 20 dolardan da 200 dolara gidemez arkadaşlar. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Bu ayı piyasasında birçok insanın zararın olmasının sebebi her şey düşükken değil, her şey yüksekken alması yüzünden değil mi? İnsanlar gitmişler Bitcoin 69 bin dolarken, 60 bin dolarken, her şey tam düşmeye yakınken almışlar. Şu an zararda bekliyorlar ve işlem açamıyorlar.
Birçok işlem geliyor ama birçok kişinin zarar çok büyük olduğu için içeri para da sokamıyor. Dipten ekleme de yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Sadece zararının çıkmasını bekliyor. İşte bunu yapmamak için, böyle bir şey yaşamamak için bir coin'e en tepeden girmemek gerekiyor. Dipten gireceksin, dipten alacaksın veya direnç kırılımı sonrasında işleme gireceksin. Şimdi 20,5 dolar kırıldıktan sonra bu coin 25 dolar hedef arkadaşlar. 25 dolar gelir. 25 dolar sonrasında zaten direnç bölgelerimiz şu şekilde karşımızda ama bu artık Bitcoin'in yükselişiyle olabilecek bir şey. Ve ben bu coin'e buralardan hiçbir şekilde girmeyi düşünmüyorum açıkçası. Markette bir sürü coin var. Binance'de 200-300 tane coin var kullandığım borsada. Yani diğer borsalardaki coin'leri boş verin. Yoksa 23.000 tane coin var zaten piyasada ama şu şekilde düşünmek gerekiyor. Coin deli gibi yükselmiş. Ben neden yükselmiş bir mala gireyim? Gidip dipten bir şey alayım, yükselmemiş bir şey alayım. Burada bir sürü coin var değil mi? Onlar da bu şekilde yükselebilir. Onlar bu şekilde yükseldiği zaman, diğer coinler bu şekilde yükseldiği zaman bu zaten deli gibi düşecek arkadaşlar. Deli gibi yükselen şeyler deli gibi düşer. Bunu biliyorsunuz. Bunu Dogecoin grafiğinden aşinasınız diye düşünüyorum. Kripto para piyasasına yeni yatırım yapıyorsanız Dogecoin grafiğini şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Dogecoin yükseldi değil mi? Market yükseldi ama Dogecoin ATH'ından hala baktığımız zaman %88 zararda. Market kaç gündür yükseliyor. Bitcoin 15.000 dolardan 23.000 24.000 dolara kadar yükseldi. Ama Dogecoin ATH'ından hala %88 zararda. ATH'ını da boş verin. Hani şuradan aldığınızı varsayalım. Bir adamın şuradan aldığını varsayalım. Adam %81 zararda arkadaşlar. Çok çok büyük bir zarar bu. O yüzden bunlar yaşanmaması için işte tepeden mal almayın diyorum. Yoksa APT coin'in yükseleceğini zaten biliyordum. Canlı yayınlarda ve videolarda konuşuyorduk. 3 dolardan beri apt coin, apt coin diyorum arkadaşlar. Bu coin yeni Solana coin olabilir diyorduk zaten. Bunu konuşuyorduk ama coin gitti oldu zaten. Yeni Solana oldu yani. Hani artık bu coin'in bir esprisi kalmadı. Alınacak bir tarafı da kalmadı. Deli gibi yükseldi çünkü. Gidip başka coin'lere bakmak gerekiyor. Elinizde varsa ben olsam buralardan kar alırdım. Bu coin elinizde varsa arkadaşlar ben olsam kesinlikle dediğim gibi buralardan kar alırdım. Coin'in dirençlerinden bahsettim tabii ki ama yani bu dirençleri kırsa da artık yavaş yavaş hacim bitmeye başladığı için, içeri giren para azalmaya başladığı için birazcık dikkatli olmak gerekiyor. RSI coşmuş arkadaşlar. Bakın yani hani uyumsuzluk zaten oluşmuş. Burada 91'de, burada 88'de. Burada 15 dolar, burada 20 dolar. Uyumsuzluk zaten başlamış. Bu coin düşmek zorunda. Eninde sonunda düşecek. Yani 20 doların direnci kırılsın, 25 dolara yükselsin, 25 dolardan düşer. Tabii ki 25 dolarda baktığımız zaman kötü bir yükseliş değil ama yani %38'lik bir yükseliş için açıkçası bu kadar yükselmiş bir coin'e girilmez. Coin düştüğünde birçok insan diyecek ki APT'den çok zararım var.
APT coin beni bitirdi. Hocam neden yükselmedi? Hocam neden düştü? Hocam zarar ne zaman çıkar? Bir daha ne zaman yükselir diye sorular gelecek arkadaşlar videolarda, canlı yayınlarda. İşte o zaman da diyeceğim ki ben size demiştim. Coin'in yükseleceğini de demiştim. Herkes buradan almaya korktu, gitti 15-20 dolardan aldı coin'i, değil mi? 15-20 dolardan coin alındı arkadaşlar. 3 dolardan almak varken insanlar buradan aldı. O zaman da ne diyeceğim? Arkadaşlar almamanız gereken bir yerden mal almışsınız. En tepeden gidip mal almışsınız. Zararının çıkması için uzun bir süre beklemeniz maalesef gerekiyor. Yani bu şekilde 15 dakikalıkta baktığımızda pariteye şurada bir düşen trend var. Düşen trendin üstünü atmış. Düşen trendin üstüne attıktan sonra %8 bir scalp vermiş. Çok kısa bir sürede 30 dakikada %8 vermiş. Sonrasında düşen trendin altına sarkmış. Buradaki destek seviyesi olarak çalışabilecek bölge şuradaki 17 dolar 73 sent destek seviyesi olarak çalışabilecek bir nokta arkadaşlar. Bunun altına sarkarsa gelecek bölge 16 dolar 41 sent seviyesi diye düşünüyorum açıkçası. Onun da altına sarkarsa zaten parite artık düşmeye başlamıştır. Nereye kadar düşer? Bunu konuşmak gerekiyor değil mi? Yani 10 dolara gelebilme ihtimali var. Eski ATH seviyesine gelebilme ihtimali var ya da 11 dolar 81 sent seviyesi bu coin'in tutunabileceği seviye arkadaşlar. Buralara kadar düşer diye düşünüyorum. Anlık market pump yerse APT coin de diğer coinler gibi yükselişine tabii ki devam eder. Bunu unutmamak gerekiyor bakın ama kesinlikle. Yani her şey yükselirse APT de az da olsa yükselişe devam eder. Neden düşsün? Her şey yükseliyor çünkü. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Marketin durumuna baktığımızda 23.400 doların üstünü attı fakat kıramadı. 23.400 doların kırılımı ve üstünde mum kapanışı beklenmesi gerekiyor. Altcoin'leri spotta alabilmek için veya vadeli de işleme girebilmek için bu şekilde düşünmek gerekiyor. 23.400 dolar üstüne atmadığı sürece işleme girilmez demiştim. Market tekrardan aşağıya saldı. Her şey eksiye dönmüş durumda. Neden? Kapanış gelmedi. Herkes bir anda pump'ı gördü. Bir anda pump'ı gördüğü için adam o dedi kaçmasın işlemler, hemen gireyim ben buradan, dipten yakalayayım, erken davranayım. Kapanış gelmedi, düştü. Kapanış bu yüzden beklenmesi gereken bir şey arkadaşlar. Kapanış gelmezse yükselemez. Kapanış geldikten sonra da büyük bir ihtimal paritede hacim varsa parite yükselir. Bitcoin yükselirse APT coin de yükseleceği için Bitcoin'den bahsetmek zorundayız. Şu an düşüyor. Market düştüğü için APT coin de şu an tabii ki de düşüyor. Bunun altına sarkarsa ölür arkadaşlar. Coin sarkmaması gerekiyor. Altında mum kapatırsa, market de kötü durumuna devam ederse coin gelir şuralara kadar, 16 dolarlara kadar gelir. Çünkü çok fazla short baskısı oluşacağı için Bunlar yaşanabilecek şeyler tamamıyla. Paritede uyumsuzluklar da oluşmaya başladığı için eninde sonunda düşecek. Yani hani zarar etmemek gerekiyor. Kar ettiğiniz pariteden neden boşu boşuna zarara giresiniz? RSI'de düşen trend oluşmuş arkadaşlar. Bakın burada bir kırmaya çalışmış. Burada bir üstünü atmış. Sonrasında 50 seviyesine falan gelmiş. Tekrardan bir yükselmiş ama şu düşen trend kırılmadığı sürece 70 altına sarkıp düşüşü başlatır. 4 saatlikteki RSI çok önemli değil. Tabii ki önemli olan şey günlükte uyumsuzluk başlatması. Çünkü 91-92 seviyesine kadar parite yükselmiş zaten. Haftalıkta baktığımızda vadeli de haftalıkta RSI tarafında bir şey yok. Denge işlem hacmi tarafına baktığımızda denge işlem hacmi cayır cayır yükselmiş zaten. Şurayı konuşuyorduk değil mi arkadaşlar? Burası kırıldıktan sonra bu coin durmaz, yükselir. Yükseldi. İşte elinizdeki karı vermeyin kesinlikle, sonra çok pişman olursunuz. Zaten ters bir durum olursa ben tekrardan APT Coin'de video çekerim. Şu anlık durum bu şekilde. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz çok çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.